Merhaba, bugün KOBİERP programımızda satış faturaları ekranındaki kullanıma yardımcı kısa yolları ve detayları inceleyeceğiz. Öncelikle işlemlerden fatura ve satış faturası ekranına giriş yapıyorum. Bul butonu ile daha önce oluşturmuş olduğum faturaları karşıma getiriyorum. Faturamın üzerine çift tıklayarak faturama giriş yapıyorum. Kısa yollardan ilki cari kodu. Cari kodunu girdiğimiz alanın yanındaki cari kodu yazısına tıkladığımızda bir kısa yol olarak çalışır ve cari kartını ekranımıza getirir. Gördüğünüz gibi cari hesap kartımı karşıma getirdi. Geri dön diyerek tekrar faturama geliyorum. Bir diğer özellik tarihler üzerinde uygulanabilir. Mesela irsaliye tarihine tıklayıp eksiye tıkladığımda 15 gün yazıyorum ve tarihi otomatik olarak 15 gün geriye alıyor. Vade tarihine tıklayıp artıya tıkladığımda 15 yazıyorum ve tarihi 15 gün ileriye alıyor. Bu şekilde kolayca tarih değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sonraki kısım fatura kalemlerinin üzerinde bulunan alan. Üzerine tıkladığım ürünün stok kodunu ve stok adını, seçtiğimiz depodaki miktarını, alınan sipariş miktarını, gelecek olan miktarını, temin tarihlerini bu kısımdan görebiliriz. Bir diğer örnek de burada. Yine stok kodu ve adı, depomdaki miktarı, alınan sipariş, gelecek olan temin tarihi ve rezerve edilenin de 6 tane olduğunu gösteriyor. Bir diğer kısım ürünlerin altında kalan gri bölgede bilgi olarak hangi tuşlarla çalıştırabileceğimiz üzerinde yazıyor. Ürünümün üzerine tıklıyorum ve daha sonra F3 butonuna bastığımda fiyat bilgisi ekranı karşıma geliyor. Bu alandan bu stokla ilgili bütün fiyatlarımı getiriyor. Kartın alış satış fiyatları, son alış ve son satış fiyatlarını, bu cariye son alış ve satış fiyatlarımızı, ortalama satış fiyatlarını ve alış fiyatlarını, fiyat çarpanlı fiyatlarını, son alış ve satış net fiyatlarını ve diğer fiyat politikalarını da karşıma getiriyor. Buradan istersem fiyatı seçerek seç butonuna tıkladığımda otomatik olarak faturaya aktarılır. İkinci seçenek birim ve döviz çevir. F4 butonuna tıklıyorum. F4 butonuna tıkladığımda ürünün döviz cinsini değiştirebilirim. Dövizli olarak işlem yapabilirim. Bu kısımdaki döviz kurunu programımız otomatik olarak Merkez Bankası'ndan almakta. Çıkış diyorum. Üçüncü seçeneğimiz F7 butonu. Stok miktarları. F7'ye tıklıyorum. Depo bazında stok miktarları ekranı karşımıza geliyor. Burada yukarıdaki ekranda stok kodumu, stok adımı, ürünümün kategorisini, özel fiyatlarını, alış ve satış fiyatlarını görüntüleyebilirim. Bir aşağıdaki ekranda stok miktarları. Stok miktarlarında fiş ile giriş miktarlarını ve çıkış miktarlarını, fatura ile giriş ve çıkış miktarlarını ayrı ayrı görüntüleyebilirim.
Ve kalan stok miktarımı da burada görüntüleyebilirim. Aşağıda ise depo bazında bu stoğumun giren, çıkan ve kalan miktarları gözükmekte. Şube bazında da aynı şekilde giren, çıkan ve kalan miktarları görüntüleyebiliyoruz. Çıkış butonu ile bu ekrandan da çıkış yapıyorum. Bir sonraki butonumuz Insert. Insert tuşuna bastığımda program yeni bir kalem eklemek için bir satır ekledi. Buraya da yeni bir ürün girebilirim. Kaldırmak istediğim satırları Delete tuşuyla kaldırabilirim. Seçilen satırlar faturadan çıkartılacaktır dediğimde evet diyorum ve satır faturadan kalkmış oldu. Bir sonraki kısım sağ altta bulunan KDV toplamı yazısı. KDV toplamı yazısını tıkladığımda KDV tevkifatı ve yuvarlamasını karşıma getiriyor. Buradan KDV tevkifatı uygulayabilir ya da KDV yuvarlaması yapabilirim. Bir sonraki alan döviz toplamı. Döviz toplamlarının üzerine tıkladığımda da belge kalem döviz toplamlarını ve belge döviz bilgisini karşıma getirmekte. Evrak kalem sayısı 3. Türk lirası ile satılan kalem sayısı 3 olduğunu belirtiyor ve fiyatlarını buraya getiriyor. Belge döviz bilgisinde ise belge dövizinin Türk lirası, dolar ve euro karşılığını karşımıza getiriyor. Çıkış diyorum. Bir de aşağıda genel iskonto uygulayabileceğimiz alan var. Genel iskontoyu buraya giriyorum. Ve buraya girdikten sonra Shift F5'e basarak tutarı 3 kalem içerisinde dağıtabilirim. Shift F5 butonuna basıyorum. Böylelikle genel iskonto toplamı 300 TL olarak yansıyor ve 3 kaleme orantısal olarak paylaştırılıyor. Genel iskonto kısmında 0 yazarken yine F5 tuşuna bastığımda genel iskontoyu kaldırabiliriz. Evet butonuna tıklıyorum ve genel iskontoyu kaldırıyorum. Bir de tutarı yüzde olarak dağıtabiliriz. Ben buraya 50 yazdığımda Shift ve F6'ya bastığımda %50 olarak 3 üründe de iskonto uygulanacaktır. Yine aynı şekilde 0 yazarken F6 butonuna tıkladığımda genel iskontoyu kaldırabilirim.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.